Bir FETÖ yapılanması yaşadık Türkiye'de. Ve bu yapılanmayı 15 Temmuz sonrasında çok katı bir şekilde temizlemeye başlamamıza rağmen hala bu operasyonlar sürüyor ve hala tam anlamıyla temizlenebilmiş değil. Bunun belki de 1000 katını düşünün ABD için. Yani bürokrasiden medyaya, sanat camiasından kolluk kuvvetlerine, oranın savunma sistemine kadar ele geçirilmiş bir devlet yönetimi, ele geçirilmiş bir ekonomi yönetimi, ele geçirilmiş bir sosyo-kültürel varlık diyelim. İsrail bunu yönetiyor. Dolayısıyla Trump da olsanız, Trump öyledir diye demiyorum ama en anti-siyonist, hatta anti-evangelist de olsanız, o ülkenin başına geldiğinizde yapabilecekleriniz kısa vadede ve orta vadede kısıtlıdır. Dolayısıyla İsrail'in en büyük güvencesi dünyadaki hegemonyayı bırakın, özellikle ABD üzerinde kurmuş olduğu bu sistemdir. Şimdi bu sistemi İsrail en kritik yerlerde devreye şöyle sokmaya başladı. Özellikle Trump yönetiminden sonra. Ben yapayım, arkamdan nasıl olsa desteklemek zorunda kalacak. Yani ben fiili durumu oluşturduktan sonra ABD'nin bunun arkasında durmama şansı yok. İşte İran'da bir örneğini gördük. Katar'a saldırdı, bir örneğini gördük. Suriye'de aynı şeyi yapıyor. Yani Suriye'de şu an mesela ABD uzun bir süredir ben burayla uğraşmak istemiyorum. PYD'ye de bir devlet sözü falan vermedim. Maksat hasıl oldu, IŞİD'le mücadele ettiniz vesaire, olay bitti. Ben buradan çekileceğim, siz de merkezi hükümette de benim aram iyi. Oraya entegre olun, bitsin bu iş demesine rağmen yapamıyor, değil mi? Yani normalde ABD gibi bir güç bunu tekrar edecek birkaç defa ve bir örgüt buna direnecek. Nasıl oluyor? İsrail fiili durum oluşturuyor.